Bu sene de inşallah her şey geçen seneki gibi güzel olacağını umut ediyoruz. Çalıştık. Bakalım. <laughs> Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben de Berat abla gibi üçüncü ligden beri bu takımdayım. Çok güzel başarılar elde ettik. Çok mutluyum. Umarım başarılarımız devam edecek.
Ben bu sene bu takıma katıldım. Ee, İnşallah hayırlı bir sezon geçireceğiz, güzel bir sezon geçireceğiz. Hepinize teşekkür ederim.
İki aydır çalışmalarımıza başladık. İki aydır devam ediyoruz. Ee, geçen sene de bu takımın bir oyuncusuydum. Bu sene de bu takımdayım. Bu takımda olmaktan çok mutluluk duyuyorum çünkü bu camia çok güzel. En azından hani diğer kulüplerde bulamadığım o e, samimi ortam bu kulüpte var. Ve bu yüzden bu kulübe ait olduğum için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Ben de geçen senenin ortasında bu takıma katıldım ve bundan dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Bu sene de inşallah geçen senenin devamı şeklinde çok güzel işler başaracağız hep beraber. Genç oyuncular, tecrübeli oyuncular, güzel bir karma olacağımıza inanıyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Merhaba. It's my first word that I learned here in Turkish.
Türkiye'de öğrendiğim ilk kelime merhaba.
I'm glad to be here. Uh, it's a big challenge again after three years to play in beach volleyball. So I will do my best to help Sarıyer team. Thanks.
Burada olmaktan ötürü çok mutluyum. Üç yıl sonra beach voleyden sonra salona ilk defa döneceğim. Elimden geldiğini yapacağım bu takımda da.
İlk başta İstanbul'a uzun bir aradan sonra birinci lig takımı e, tekrar yeni bir takım katıldığı için çok mutluyum. İnşallah Sarıyer Belediyesi'ni en iyi şekilde temsil edip sağlıklı, sıhhatli, başarılı bir sezon geçirmeyi diliyorum.
Heyecanlanmamak mümkün değil, e, dolmamak mümkün değil, duygulanmamak mümkün değil. E, çok güzel sonuç itibariyle. Biz niye başladık, nereden başladık? Ne işimiz vardı voleybol liginde? Futbol süper amatör ligde bir dört yüz milyara yakın bir para harcanarak süper amatörde şampiyon olmuş bir takımı dağıttık. Yerine niye kadın voleybol takımı kurduk? Bunların hepsi uzun bir hikaye. Ama şunu biz biliyoruz, ne yaptığımızı biliyorduk. Aslında Ali abi, Ali Ergenç ya başkan buraya nasıl geldik anlamadık. Biz de şaşırdık dedi ama şaşırmadık aslında. Yani bir planlama vardı. Özellikle ikinci ligi hedeflemiştik zaten. Ama bu işin başlangıcı vardı. Başlangıçta şuydu. Sevgili Recep, Recep Hocam Beden eğitimi öğretmeni. Çok idealist bir arkadaş. Her hafta çocuğuyla, eşiyle maça gelip her tarafta e, bu şeyi başlatması ve o dönemdeki oynayan voleybolcu kızlarımız, arkadaşlarımız Gebze'de çalışıp da akşam antrenmana yetişmeye gelenler vardı. Bugün o dönem takım kaptanını aradım ama ulaşamadım. Onu da davet edecektim buraya, sevgili Aysel'i. Biz bir kadın sorumluluk projesi olarak başladık aslında bu işe. Yani hani literatürde vardır ya, Türkiye'de kadının adı yok diye. Kadının adı olsun diye başladık aslında. Çünkü bu işin özellikle bazı büyük iş gruplarının oluşturduğu veya sponsorluklarını yaptığı takımların ötesinde gerçekten emeğin de bu işin belli bir noktasında olabileceğini, olması gerektiğini düşündük. Ve sonuçta oraya da geldi. Ben öncelikle takımın kurulmasında emeği geçen bütün arkadaşlarıma, en başından malzemecisinden hocasına, voleybolcusuna, oyuncusuna, hatta seyircisine kadar herkese çok teşekkür ediyorum. Bizim bir üçüncü lige çıkış maçımız vardı, Gemlik'te final maçı. Belki hocam herkes voleybol oynuyor, bunun heyecanını duyuyorsunuz ama bir yirmi üçüncü sayı alışımız vardı. Yani e, çok muhteşemdi. O sayı, tamam ben de zamanla sporun içinde oldum, futbol oynadım uzun yıllar ama yirmi üçüncü sayı maçı döndürdü ve Sarıyer belki Türkiye bir takım kazandı o yirmi üçüncü sayıyla.
Sarıyer'de tabii Boğaz'ın martıları, Boğaz'ın filenin sultanları Berat Seda Küçük takım kaptanı ve iyi başladılar, iyi bitirecekler inanıyoruz. Çünkü onlar artık birincilikte e, dört büyüklerin korkulu rüyaları. Tabii gruplarında en önemli isimlerden bir tanesi Galatasaray ama Sarıyer bu e, markalar çok yabancı bir marka değil. Kaptan öncelikle hayırlı olsun. E, güzel bir başlangıç oldu.
Teşekkür ederiz.
Duyguları nelerdir?
Evet, valla e, hakikaten çok güzel bir başlangıç oldu. Biz tabii antrenmanlarımıza başlayalı bayağı oldu. Hakikaten çok sıkı çalışıyoruz. Açılışta, açılışımız bugüne kısmetmiş. E, teşekkür ederiz bu arada geldiğiniz için. E, hakikaten ben biraz evvel de konuştum, söyledim. Çıtayı biz geçen sene yükselttik, bayağı bir yükselttik. Birincilikteki takımları zaten seviyeleri biliyorsunuz, oynanan voleybolu biliyorsunuz. E, yabancıları seviyelerini, oynadıkları oyunu biliyoruz hep beraber. Ama biz bu sene hakikaten çok iddialıyız. Herkes bunu söyler ama hani boş boş söylemek istemiyorum bunu. Aldığımız yabancılar, güveniyoruz.
Gündem yarattılar.
Hakikaten güveniyoruz. Yarattılar. Onu söylemek istemedim aslında. Çok konuşuldu çünkü.
Evet.
Gündem yarattılar ama ben e, takım kaptanı olarak tabii sahada gündem yaratmalarını isterim, tercih ederim. Bu olacaktır yani ben buna inanıyorum, güveniyorum. Hani konuşulan şeylerin dışında sahada oyunlarıyla gündem yaratacaklar mutlaka. Zaten bizim istediğimiz de bu. Bu yüzden buradalar.
Evet.
Ee, Mehmet Bedestenlioğlu'nu zaten her, herkes tanıyor, bütün Türkiye tanıyor. Zaten o da sahada bunu yansıttıracaktır. Ona da eminim yani.
Evet.
<laughs>
Tabii şimdi burada e, çok önemli mesajlar veriyor oraya ama sen e, biraz daha bu konunun içerisinde geçen e, gelen süreçte temsil eden en önemli sporcuların, hatta takım kaptanısın. Peki bundan sonra vizyonda önemli tabii, e, canlı yayınlarda da artık e, vizyonunuz çok genişledi. Türkiye ve Avrupa sizi seyredecek. E, takım oluşumu içerisinde lige e, takım kaptanı olarak nasıl bir mesaj vermek istersin Sarıyerli veya e, Sarıyer'e yakın İstanbul'un voleybol taraftarlarına? Nasıl bir takım olduk? Nasıl bir sezon geçecek?
Evet, e, şimdi birinci ligde daha çok tabii kulüp takımlarının hakimiyeti geçerli. Beşiktaş, Galatasaray, çok köklü takımlar, Eczacıbaşı, Vakıfbank, Güneş Sigorta gibi. E, şimdi biz bir belediye takımı olarak bu işe baş koyduk bu sene. Hakikaten e, çok büyük emek vererek çalışıyoruz. Çok büyük bir belediye var arkamızda. Hakikaten bizi çok güzel destekliyorlar. Hem maddi hem manevi. E, bizim şansımız biraz da e, belediye başkanımız olsa gerek. Sayın Şükrü Genç.
Sayın Şükrü
Sayın Şükrü Genç. Yani sporu sporcu kadar seven, yani sporcu kadar titiz davranan ve koruyan bir başkan hakikaten. İkinci çok büyük artımız Mehmet Bedestenlioğlu diye düşünüyorum. Ee, yani artık hani söylemeye gerek yok.
Evet, ikinci sezonunda Sarıyer Belediyespor'da, evet.
Çalışmaları. Tabii tabii. Tabii yani e, çok büyük işler başaracağız diye düşünüyorum. Hatta biz kendi aramızdaki bir konuşmamızda e, dört büyüklerden birine bir tokat atacağız diye de konuşmuştuk.
Evet.
Hangisi olur bilmiyorum. Piyango hangisine çıkar ama gönül ister ki tabii hepsine tokat atalım. Ama mutlaka bir tanesine atacağız inşallah.
Pfingsten war es wieder soweit. Aus den unterschiedlichsten Ländern traf man sich in Hockenheim zum sechsten großen internationalen Lehrgang. Ein spannendes Wochenende mit hochkarätigen Dozenten und interessanten Themengebieten lag bevor, sodass kein Weg zu weit war, um an diesem Event teilzunehmen.
Ich komme aus der Nähe von Kassel. Ich komme von Belgien. Um, I come from London.
Здравейте, аз идвам от България.
Aus Weil am Rhein an der Grenze zur Schweiz. From England. Brüssel. Sankt Peterburg.
Von Freiburg und wir sind knappe zwei Stunden gefahren.
Am Vortag kamen über zweihundert Schulleiter zum Internationalen Leadership-Kongress zusammen, um schon mal vorab die wichtigsten Neuerungen und Entwicklungen innerhalb der E W T O zu erfahren.
Ein Highlight war natürlich auch Großmeister Kernspecht, der nicht nur durch sein exzellentes Können und seinem profunden Wissen über Kampfkunst, sondern auch durch seine sympathische Art alle Teilnehmer begeisterte.
Großmeister Kernspecht.
Super sympathischer Typ und es ist einfach ein Vergnügen, mit ihm zusammen zu sein und ihn zu beobachten.
Die neuen Unterrichtsprogramme bei Großmeister Kernspecht hatten es in sich. Immer wieder testete er die Reflexe und Reaktionen der Teilnehmer. Jeder hatte dabei persönlich die Möglichkeit, ihn zu fragen oder zu fühlen. Aber nicht nur Wing Chun stand auf dem Lehrgangsprogramm.
Viele Sachen mitnehmen.
Mit anderen Leuten zu trainieren, mal andere Techniken, andere Vorgehensweisen von den anderen Leuten zu lernen.
Eskrima bei Großmeister Bill Newman, die klassischen Unterrichtsprogramme bei hochrangigen Meistern, Bewegungsspielräume präsentiert vom Qigong-Team und praktisches Stresstraining, um nur einige Themen zu nennen, brachten eine gute Abwechslung in die drei Lehrgangstage.
Ähm, ich finde am coolsten hier die Atmosphäre zu sehen, die Leute kennenzulernen, ähm, sich auszutauschen mit anderen Leuten aus anderen Städten, aus anderen Ländern, die Engländer.
New understanding. So it didn't feel like it was too much over my head, but it was something I could just keep working on and improve.
Die Meister an sich, ne, das ist das Allercoolste.
Äh, das Tempo.
Stresstraining.
Gefallen hat am meisten, dass man Sachen sieht, die man im normalen Training nicht erlebt. Ja, so diese Balanceübungen wie heute Morgen. Ne? Und äh, dass man einfach das mal trainiert. Sachen, die halt nicht alltäglich sind. Das ist aber auch der Grund, weshalb man herkommt.
Ähm, Erhaltung der Handlungsfähigkeit würde ich am besten.
Das fandst du gut?
Hm?
Hat mir unglaublich gut gefallen. Die Leute haben alle sehr gut mitgearbeitet und haben sich alle die größte Mühe gegeben. Ich bin völlig zufrieden mit den Schülern, ich bin zufrieden mit dem Wetter, weil das Wetter war bombastisch und das Essen war gut und ich glaube, wir haben eine Steigerung gehabt vom letzten Jahr auf dieses Jahr. Ich bin sehr zufrieden.
Einen vorzüglichen Rahmen dazu bot eine actiongeladene Abendveranstaltung, die außer gutem Essen, Musik und Künstlern auch Live-Vorführungen im Eskrima und Wing Chun bot.
Unser Verband macht hier eine Veranstaltung, die man als Triple A bewerten kann. Nur top, von Anfang bis Ende, von Organisation, Mannschaft, Team, alles was dahinter steht.
Der Lehrgang war super gut. Die Leute sehr, sehr nett, freundlich und ja, man fühlt sich einfach nur wohl hier.
Und sie freuen sich schon aufs nächste Jahr, wenn es wieder heißt, Pfingsten, wir fahren zum internationalen Lehrgang.